Lan o ne lan? Lan Allah'ım gözünü kurban lan.
Çamaşır sererken bizi çocuklar.
Ulan!
Allah belanı vermiyor. <laughs> Yapmalılar işte. <laughs>
Ne oldu lan? Korktun mu oğlum?
La şimdi annem gibi duyarlar sesinizi.
Otur otur ben patlıyorum ben kes.
Ah.
Lan bu.
Bana da değiyor lan. Donla mı savaşıyorsunuz la?
Lan kolumu bırak, köpek misin oğlum sen?
<laughs>
Otur otur ben kes patlıyorum ben kes.
Bakıyorum.
Gel lan.
Şey.
Otur otur ben kes patlıyorum ben kes.
Abi hep tanıdık olsa var ya. Ey YouTube çıkar atar ha. İyi para kazanırız.
Kes sesini.
Geçen gün de bunlar dövüştüğünde Ahmet Mehmet'in kolunu <laughs> kırmıştı.
Kes sesini keserim nefesini.
Ondan beri dövüşmüyorlar.
Lan dur.
A perdeden anasını bellediler Allah'ıma. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? La bari <laughs> ser, serdiniz dağıtmayın lan.
Aaaa! Canavar yeter!
<laughs> Hep bun, bunların yüzünden aylık her ay her ay eve bardak alıyorlar. Sürekli dövüşüyorlar çünkü. Hiç Ahmet demiyor.
Kardeşim.
Her zaman Ahmet abi deme yok. Abi derse <laughs>
Selamet. Ambar bülbül, Cabbar bülbül.
Aaaa!
büyük olanla kapı amor parası olduğu için
Ne bana ne? Balık nerede çıktı?
şuralara bak.
Otursun Ahmet.
Sensin olan.
Küçük olanla kapı osurukçu öbürününki ambar parası.
Sen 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 Abi.
Atıyorum abi.
Ahmet.
La tamam la dövüşme yeter la.
Hareket edelim.
La durun la.
Oo, durmak yok bize. O bilirsin o çatışmayı da valla.
Bu ne lan? Bir çocuk böyle.
Sen kişi böyle. O da benim o. Pa pa pa. Pa pa pa.
Hele Mehmet o hareketi bir kere bir kere daha yap la az önce yaptığını.
Ne?
Oğlum seni öldüreceğim lan. Ne ne? Ne ne?